Biz doktorsak eğer...
Ali?
Efendim?
Oğlum.
Gerçekten sarıldın mı Ali'ye? Kollarından tutup sarılıp dedin mi ben yanındayım? Babası geldiğinden beri hissettirdin mi yalnız olmadığını?
Nazlı seni çok özlüyorum.
Ali, aileden birinin hastalanması çok acı bir şey. İlk yapılması gereken bu acıyla yüzleşmek istiyorsan onu kabul etmek zorundasın.
Çok özel bir çocuktu. Ama sen çok zayıftın. Sen benim ömrümü yedin. Sen bir katilsin. Sen bir katilsin.
Mucize Doktor yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.